Game Kudra ne yapar? Think Aloud ne yapar? Esra kimdir? Ali kimdir? Şöyle kısa bir intro, bir bilgi alalım. Ondan sonra da konumuza ufaktan girelim. Buyurunuz.
Lütfen.
Game Kudra aslında müşterilerinin ihtiyaçlarına yönelik farklı disiplinlerde hizmet veren ve 20 yılı aşkın süredir sektörde uluslararası firmalarda çalışmış kişilerin bir araya gelerek kurduğu bir platform. Game Kudra araştırmayla başlar sürece. Araştırma sonuçlarından çıkan stratejileri değerlendirir ve müşterilerine yol haritaları sunar. Bunun sonrasında eğer firma için ihtiyaç duyulan herhangi bir eğitim varsa bunları sunar. Sonrasında da ATL ve BTL çözümlerde iş ortaklarıyla birlikte hareket eder. Aslında biz bir platformuz. Game Kudra'nın altında 5 tane şirket var.
Bayağı.
Her biri kendi alanında uzmanlaşmış kişiler tarafından yönetiliyor. Ben bu şirketin kurucusuyum. İlk kurulduğunda ben bir stratejist olduğum için daha çok stratejik planlama departmanları olmayan reklam ajanslarına hizmet vererek başladım. Bir tarafta araştırma tarafım olduğu için kalitatif araştırma moderatörlüğü yapıyorum ben. Araştırma şirketlerine destek veriyorum freelance olarak. Insight Consultant gibi düşünebilirsin. Çünkü bir stratejist grubu modere ettiğinde çıkardığı sonuç daha pazarlama ve satış hedeflerine uygun oluyor. Ona göre raporlar veriyorum ben müşterilerime. Ben de 15 yıl aşkın süre uluslararası ajanslarda stratejik planlama direktörlüğü yaptım. Çocuk doğduktan sonra Game Kudra'yı kurdum. Daha zamanımı doğru yönetebilmek için. Think Aloud'la da araştırma tarafında paslaşarak çalışıyoruz. Araştırmaları o tarafla yönetip oradan alıyoruz. Sonrasında da birlikte konsolide ederek işin strateji, eğitim ve iletişim tarafını beraberce Ali ile planlıyoruz.
Evet. Ali.
Ben de işin masanın diğer tarafından, profesyonelin hani masanın arka tarafından geliyorum biraz. Geçmişte Anadolu Grubu tecrübem var üst düzey yönetici olarak. 2011'den beri de ben de danışmanlık yapıyorum. Hem pazarlama, hem satış, hem iş geliştirme alanlarında. İşte birlikte Esra'yla işlerimizi yürütüyoruz bir yandan. Ve aynı zamanda eğitimler de veriyorum ve koçluk da yapıyorum profesyonel anlamda. Bunları baktığınız zaman hepsi aslında birbiriyle bağlantılı olarak hem profesyonel taraf hem bu eğitimler hem koçluk dedikten sonra işte bir araya geldiğimiz noktada araştırma tarafını da benim götürüp arkasından birlikte işte stratejik tarafını, yol haritalarını çizmemiz ve arkasından da eğitimlere kadar uzanan bir yolu ve patikayı çizmemiz durumuna geldik. Gayet de güzel de götürüyoruz diye düşünüyorum.